Bugün bir farklı oyunla daha karşınızdayım. Oyunumuzun adı şurada gördüğünüz Party Craft. Ben bu oyunu önceden de oynuyordum. Hemen şöyle girip oyunu göstereceğim. G T A'nın biraz Minecraft versiyonu gibi. Bundan sonra bir de süre yeterse şey geçeceğim. Sahte P U B G. İnternetsiz yerlerde oynayabiliyoruz onda. Gördüğünüz gibi oyun böyle. Silahlarımız falan var. Çöp temizliyoruz ve ateş edip. Görevler oluyor şöyle. Şu anda görev yok ama. Böyle güzel bir oyun. Şuradan paraları toplayalım. Yeni görev beş sandık bul diye bir görev geldi gördüğünüz gibi. Oyunda böyle sandıklar oluyor. Arada şöyle bir şey oluyor. Bak buna biniyoruz. Buna uçabiliyoruz arkadaşlar. Hem internetsiz, internetsiz yerlerde vakit geçirmek için de oynanabilir. Online gibi duruyor ama bu oyun online değil. Onlar N P C gibi bir şey. Oy, arabaya bak. Uf, Lambo. Limbo yazıyor lan. Onda mı yanlış yazmışlar? Lambo değil mi bu? Lambo. Araba sürmek çok sıkıntılı bu oyunda. Bir market falan oluyor. Araba dükkanı var. Bura benzinlik. Şurada da market var. Şu an markete doğru gidiyorum. Of, çok güzel bir araba daha var. Bu arada ben bunu yeni görüyorum. Bu ne? Oha. Bununla. Dur, bu şu tuş ne? Ha, zıplama tuşu. Burada market var. Sandık çıktı. Sandık açınca herkes paraları toplamak için toplanıyor. Şimdi bir tane ortada bir tane mekan var arkadaşlar. Orada dur bir arabanı ver, arabanı ver. Heh, orada çok iyi bir sandık var. Heh, gördüğünüz gibi bura bildiğim kadarıyla aa, vuruyor, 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 vuruyor. Bunların canlanma süresi de oluyor. Bunu bildiğim kadarıyla her gün sıfırlanıyor. Buradan aşırı fazla para çıkıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Bitmiyor, bitmiyor. Bunlar bu arada bir tek paraları topluyor, dolarları toplamıyor. Bu oyunumuz böyleydi arkadaşlar. Şimdi sahte P U B G'ye geçiyorum.
Evet, bu arada oyunda ev falan da oluyor. Onun da ayrı bir videosunu isterseniz çekebilirim. Şimdi sahte P U B G'ye giriyorum. Arkadaşlar şimdi girdik sahte P U B G. Bu arada oyun ismini de göstereyim yüklemek isteyenler için. Oyunun adı S U B R. Bu ne? Ok, ok.